Selamlar. Geçen hafta derste kafama dank etti, artık bununla da ilgili bir video çekeyim, bunun hakkında da konuşayım diye. Şimdi derste biz öğrencilere bir alıştırma veriyoruz ve ben başta şeyi de söyledim mesela, bunun puansız olacağını da söyledim. Öğrencilerin odağı kaymasın diye. Yani bundan puan falan almayacaksınız. Bütün maksat sizin bu alıştırmayı yapıp birazcık tecrübe kazanmanız, birazcık bir şeyler öğrenmeniz. Konsept de şu. Ben dersin başında alıştırmayı veriyorum. Sonra işte 1,5 saat kadar aralarında geziniyorum. Hani takıldığınız bir yer varsa, işte yardıma ihtiyacınız olursa, sormak istediğiniz bir şey olursa sorun. Ben size birebir yardımcı olmaya çalışayım. Son 15-20 dakika zaten tahtada birlikte çözeceğiz problemi. Şimdi konsept bu. Ve benim gözlemlediğim şey, öğrenciler çok fazla yapay zekadan yardım alıyorlar. Yani işte ChatGPT ya da benzeri araçlardan. Şu alıştırmanın puansız olduğunu söylememin sebebi buydu. Yani şimdi puanlı olduğu zaman çünkü öğrencilerin odağı birazcık değişiyor. Ya puanlı olduğu zaman bu benim işte dönem sonu notumu etkileyecek, diploma notumu etkileyecek. Ne bileyim dersi geçip geçemeyeceğimi, diploma alıp alamayacağımı etkileyecek falan. Adamların odağı kayıyor. Ve öyle olduğu zaman hani maksat bir şeyler öğrenmeye çalışmaktan ziyade yüksek puan almaya doğru evriliyor ya. Adam elindeki bütün imkanları seferber etmeye başlıyor. Ya şimdi bu bütün imkanları seferber etmek deyince iyi bir şeymiş gibi gelebilir kulağa ama kopya çekmek de buna dahil. Yani adam gerekirse kopya da çekerim. İşte arkadaşımdan da bakarım, bir şey de yaparım. Yeter ki alabildiğim kadar yüksek puan alayım diyebiliyor. O yüzden özellikle vurguladım yani bu puan almayacaksınız bundan. Sadece alıştırma amaçlı, öğrenme amaçlı diye. Ama ona rağmen yani işte öğrencilerin büyük bir kısmının bu yapay zeka araçlarından çok fazla yardım aldığını görüyorum. Ya bunun kötü olanı alıştırmanın konusunu böyle bir iki cümleyle yazıp yapay zeka modeli ne üretiyorsa onu aynen kullanmaya çalışanlar. Bazıları birazcık daha kendi başlarına bir şey yapmaya çalışıyorlar ama takıldıkları ilk noktada da hemen yapay zekaya gidip ya buradaki hata nedir? Neyi yanlış yapmışım? Bana doğrusunu göstersene gibi sorular sormak. Şimdi burada şöyle bir ikilemle karşı karşıyayız. Yani bu yapay zeka bizim hayatımıza artık girdi. Yani yapay zeka yokmuş gibi davranmak çok mantıklı değil. Ben o yüzden ya puanlı olsa dediğim gibi öğrencilerin bizzat kendilerini ölçüp değerlendirdiğim için hayır, yapay zeka aracını kullanmayın. Kendi başınıza bakalım ne kadar yapabiliyorsunuz bunu diyebilirim. Ya kopya çekmek neden yasaksa ChatGPT'yi kullanmak da o yüzden yasak diyebilirim. Ama daha serbest bir alıştırma ortamında ya çünkü ben de mesela kendim çalışırken birçok konuda ChatGPT'den yardım alıyorum.
Yani daha hızlı yapmak için de yardım alıyorum. Bir şeyi araştırmak istediğim zaman ya da bir şeyi özetlemesini istediğim zaman böyle bir ilk sonuçları derlemesi için de yardım alıyorum. Bu artık böyle hayatımıza girmiş ve bu kadar faydalı bir araçken öğrencilere de böyle bir şey hiç yokmuş ya da bunu hiç kullanamayacaklarmış gibi yekten yasaklayıp hayır bunu kullanmayın demek istemiyorum. Ama öte yandan öğrencilerin de şunu fark etmesi lazım. Bu öğrencileri çok fazla tembelliğe alıştırıyor. Yani şu ikilem şu. Bu saatten sonra öğrencilere 20 sene önce olduğu gibi oturun, belki çok basit bir hatayla bile 40 dakika, 45 dakika, 1 saat, 2 saat cebelleşin ki bunu daha iyi öğrenin. Hala bugün uygulanabilir bir şey mi? Orası birazcık soru işareti. Ama bir yandan da birazcık gerekiyor. Çünkü şöyle düşünün. Yani bu ben mesela benim şeyde ders verdiğim bölüm bilgisayar mühendisliği, yazılımla ilgili bir şey. O yüzden örneği de oradan vereceğim. Şimdi bu öğrenciler mezun olup da bir yerde işe girdikleri zaman bir maaş alacaklar, değil mi? Karşılığında da şirkete bir katkıda bulunmaları lazım. Yani bir şey yapıyorum ben ve bunun karşılığında maaş alıyorum. Normal şey bu zaten. İşçi işveren arasındaki ilişki bu. Sen bana para vereceksin, ben de sana bir şeyler katacağım. Şimdi öğrencilerin şunu düşünmesi gerekiyor. Bu öğrenciler bu şirkete ne katacaklar? Şeyi bir kenara bırakıyorum. Yani yapay zekanın inanılmaz gelişip her şeyi kendi başına yapabildiği bir gelecekte zaten bütün sosyal, toplumsal yapının falan çökmesi söz konusu. Yani düşünsenize bir sürü şeyin, mesleğin artık insana hiç ihtiyaç duymadığını bir anda yapay zeka sayesinde. Zaten o artık şeyi konuşmak çok normal değil. Hani yeni bir ekonomi, yeni bir toplum modeline falan geçmek gerekiyor. O yüzden o senaryoyu birazcık dışarıda bırakıyorum. Bunun hani komple insana olan ihtiyacı bitirmediği ama insanın verimliliğini de çok artırdığı senaryoyu düşünelim. Hani biraz daha olası senaryo o gibi bugünden baktığımız zaman. Tamam, yapay zeka araçlarından tabii ki faydalanacaklar, verimliliklerini artıracaklar ki yapay zeka araçlarını kullanan diğer insanlarla rekabet edebilsinler. Buraya kadar hiçbir sorun yok. Ama hep şeyi göz önünde bulundurmak lazım. Yani peki benim katkım nedir burada? Yani bu öğrenciler çünkü mezun oldukları zaman tek yapacakları şey şöyle çözmem gereken bir problem var. Ben bunu ChatGPT'ye yazayım. ChatGPT'nin bana verdiği çıktıyı da aynen alayım buraya koyayım diyorsanız bunun için size gerek yok. Yani bunun için eğitimli bir insana da gerek yok. Bunun için bir insana bile gerek olmayabilir. Yani siz atıyorum bir yazılımcı olarak katkınız nedir? Bir sistem tasarlamak, o sistemi inşa etmek, değil mi? Yani kodunu yazmak da buna dahil. Bu sistemi tasarlamak, algoritmasını geliştirmek de buna dahil. Peki sizin tek yapacağınız şey burada gördüğünüz ya da işte şeyden dinlediğiniz Müşteriden dinlediğiniz 2-3 cümleyi yapay zekaya yazıp da çıktısını buraya kopyalamaksa bunun için müşterinin size ihtiyacı yok. Ya da bunun için şirketin size ihtiyacı yok. Bunu herkes yapabilir. Bunu küçük çocuklar bile yapabilir. O yüzden aklınızda hep şeyi tutmanız lazım. Peki benim bu süreçteki katkım ne olacak diye. Dediğim gibi bu sürecin tamamen otomatikleşebildiği bir dünyada bunları zaten hiç konuşmamıza gerek yok. Çünkü toplum baştan aşağı dönüşecek demektir. O yüzden hala yani yazılım özelinde konuşuyorum örnek olarak ama bunu birçok başka mesleğe de uygulamak mümkün. Yani bunu avukatlığa da uygulayabilirsiniz, bunu doktorluğa da uygulayabilirsiniz, bunu birçok muhasebeye de uygulayabilirsiniz, birçok şeye uygulayabilirsiniz. Ama insana hala ihtiyaç olduğu senaryoda bir insan olarak benim peki bu süreçteki rolüm nedir, katkım nedir? Ona bakmanız lazım. Yani siz burada şey yapabilirsiniz. Atıyorum yapay zeka bir şey üretiyor ama bu üretilen işin kalitesini yine bir insanın kontrol etmesi gerekir. Ya da yine bir insanın onayından geçip daha tamam yapay zeka burada düzgün bir şey üretmiş. Bunu alıp şeye sisteme entegre edebiliriz. Ya da şurasını burasını düzeltmemiz gerek. Bir hani bekçilik rolü de olabilir. Bir son rötuş makamı da olabilir. Ya da ne bileyim işin daha ufak amelelik kısımlarını yapay zekaya yaptırayım ama sistemi en azından ben tasarlayayım gibi insanın rolünün burada ne olduğunun çok iyi anlaşılması lazım. Ki siz bu katkıyı yapabilecek şekilde kendinizi geliştirin. Şimdi işin atıyorum yine aynı örnekten devam ediyorum. Kod yazma kısmına odaklanırsak ben basit bir alıştırma verdim öğrenciye. Yani 2-3 cümleyle falan özetlenebilecek bir alıştırma verdim. Öğrenci bunu alıp ChatGPT'ye yazdırıp olduğu gibi koyuyorsa bunun öğrenciye hiçbir katkısı yok. Hani şeyi falan geçtim. Hani iş dünyası, sizin şirkete yapacağınız katkı falan orayı geçtim. Tamamen bu derste biz ne yapmaya çalışıyoruz ona odaklanıyorum. Bunun size çok fazla bir katkısı yok. Ya belki bu kodu artık yapay zeka ile birlikte sizin oturup tek tek böyle klavyenin tuşlarına basarak yazmanız gerekmeyecek. Belki siz bunu büyük oranda yapay zekaya yaptırtıp dediğim gibi bir kalite kontrol gibi görev göreceksiniz orada. Ama o kalite kontrolü de yapabilmeniz için ya da o sistemi de tasarlayabilmeniz için yapay zeka olmadan da bu iş nasıl yapılır bunun bilgisine sahip olmanız gerekiyor. Yani siz kod yazmayı bilmiyorsanız, algoritma geliştirmeyi bilmiyorsanız, yapay zekanın ürettiği kodun da doğru olup olmadığını inceleyip karar verebilecek noktada değilsiniz demektir. Yani evet belki şey ya aslında eğitimde kullanılan metotlardan bir tanesi de bu. Ben mesela birçok derste şunu söylüyorum yani bakıyorum bu çok temel seviyede bir şeydir. Çok büyük ihtimalle hayatınız boyunca bunu böyle oturup elle yapmanız asla gerekmeyecek. Ama sizin bir bilgisayar mühendisi olabilmeniz için bunun neye benzediğini bilmeniz ve bunu yapabiliyor olmanız lazım.
Yapabiliyor olmakla gerçekten yapmak arasında bir fark var. Gerçekten yapmanıza gerek yok. Bu çünkü daha önce yapılmış. Bunu alın, kullanın. Burada vakit kaybetmeyelim. Bak şeyden de bahsetmiyorum şu an. Yapay zekadan da bahsetmiyorum. Daha önce yapılmış ve iyi çalışan şeyi alın, kullanın. Siz bunun üzerine bir değer ekleyin. Ama bunun nasıl çalıştığını da bilmeniz gerekiyor. Ya da bunu yapabilecek seviyeye sizin gelmiş olmanız gerekiyor. O yüzden öğrenciler bazen şeye itiraz ederler. Yani neden bunları öğreniyoruz, neden bunlarla vakit kaybediyoruz diye itiraz ederler. Ama orada gözden kaçırdıkları nokta genelde şey oluyor. Yani bu size bir kabiliyet, bir nitelik katmakla alakalı bir şey. Bunu bizzat aynı şeyi yapacaksınız diye değil. Şimdi bu yapay zekadaki mesele de o. Yani bu alıştırmalarda ben atıyorum bir tane alıştırma veriyorum. Bu problemin çözülmesi benim umurumda değil. O problemin çözülmesi benim umurumda olsa ben hepsinden iyi kod yazıyorum. Oturur kendi kodumu kendim yazarım zaten. Böyle saçmalık mı olur? Önemli olan öğrencinin öğrenmesi, öğrencinin kendini geliştirmesi ve bunun için sizin oturup ter dökmeniz gerekiyor. Birazcık sürünmeniz gerekiyor. Ben hani nispeten biraz daha şanslıyım. Bunu kıyas yapabileceğim için kendi tecrübemle. Çünkü 20 sene önce dediğim gibi böyle yapay zeka araçları falan yoktu. Oturup eşek gibi çalışmak zorundaydık. Yani şimdi bayağı iyice yaşlı gibi konuştuğumun farkındayım. Yaşlılarda da şey var ya, bizim zamanımızda internet yoktu. Gider kütüphanede saatlerce araştırdık falan diye. Yani şimdi internet varken biz de oturup yine kütüphanede saatlerimizi mi harcayalım? İşte iki tıkla geliyorsa karşıma ben niye vakit kaybedeyim? Ya o ayrı bir şey. Ama burada benim bahsettiğim şu. Yani ben dediğim gibi öğrenciyken bak, programlama bilmiyorsanız size çok saçma gelebilir ama gerçekten böyle örnekler var. Bir tane harfe eksik bastığım için benim yazdığım program çalışmıyor. Çalışmadı. Ve yani kafayı yedim. Nasıl çalışmaz? Her şey yerli yerinde. Nerede sorun var acaba diye. Ya yemin ederim bir saatimi o tek harfi bulup da düzeltene kadar harcadım. Çok saçma bir şey. Bir saatin sonunda problemi çözdüğümde bayağı küfrettim. Ya şunun için bir saatim gitti benim. Şu kadar saçma bir şey için diye. Çok ufak anlık bir dikkatsizlikten ötürü bir saatim gitti diye. Fakat sonra şunu fark ettim ki ben bu hatayı bir daha yapmamaya başladım. O bir saat bana ders oldu. Yani hakikaten o şey beynimde bir yere kazındı. Aynı hatayı yine yapıyorum. Yani yapmıyorum diye bir şey yok. Ama o hatayı yaptığım zaman hatanın nerede olduğunu tespit etme sürem inanılmaz derecede kısaldı. Çünkü o harcadığım bir saat bana ders oldu. Artık hep aklımda bir yerde şey var. Bakılacak potansiyel sorunlar listesinde o hep var. Da çok daha hızlı bir şekilde tespit edip görebiliyorum artık. Bu sancılı bir süreç ve yani insanın içgüdüsüne çok aykırı bir süreç. Çünkü benim burada ChatGPT varsa ve ChatGPT'ye yazdığım zaman 10 saniyede bu problem çözülecekse oturup bir saat boyunca acı çekip burada vakit kaybetmek hiç kimseye mantıklı gelmiyor. Ve yani insan da şey yapar, hep böyle konforlu olanı seçmek ister ya.
Dürter yani şeytan da insan. İşte yaz ChatGPT'ye, yaz ChatGPT'ye uğraşma. Bitir şunu geç başka şeylere geçelim, film izleyelim falan diye. Bu da çok normal, bu da çok insani bir şey. O yüzden dediğim gibi hani külliyen hayır ChatGPT falan kullanmayın demek de çok normal değil. Asla öyle bir şey de demiyorum. Ama öğrencilerin dediğim gibi şunu da gözden kaçırmaması gerekiyor. Sizin bir şeyi hakkıyla öğrenmeniz lazım. Hakkıyla öğrenmeniz için de acı çekmeniz lazım. Yani birisinin gelip de size bak problem şurada deyip probleminizi çözmesi anlık olarak sizi kurtarır. Anlık olarak o problemden sizi kurtarır. Siz yolunuza devam edersiniz. Ama o problemi kendi başınıza çözmenizi sağlayacak. Bundan 3 hafta sonra, bundan 6 ay sonra, bundan 5 sene sonra benzer problemlerle karşılaştığınız zaman kendi işinizi kendinizin görmenizi sağlayacak o kabiliyeti kazanmanızı engeller. O yüzden ben bazen öğrencilere yardım ediyorum. Bak şurada hatan var düzelt falan diye. Bazen özellikle yardım etmiyorum. Yani böyle bir ipucu vermeye çalışıyorum. Kendi kendilerine problemi çözmelerine yardımcı olacak bir ipucu vermeye çalışıyorum. Ama problemi direkt söylemiyorum. Uğraşsınlar, kendi bulsunlar. Çünkü amaç orada o hatanın düzeltilmesi değil. Amaç öğrencinin hatayı kendi düzeltebilir hale gelmesi. Yani ChatGPT'yi kullanırken de, ya ChatGPT deyip duruyorum ben hep ama işte aynı yani büyük dil modelleri hangisini isterseniz onu kabul edin. ChatGPT gibi araçları kullanmanın böyle bir tehlikesi var. Ya bu zaten şeyde falan ayrıca tartışılıyor. Bu eğitim dışında da bir ne bileyim beyin çürümesi, bir beyin tembelliği, insanlar giderek daha mı aptal oluyor? İnsanlar bu internete, yapay zeka modellerine, aplikasyonlara daha bağımlı hale gelip kendi bilişsel kapasitelerini mi düşürüyorlar falan filan. Hani bunlar zaten devam eden tartışmalar. Ben bunu daha spesifik bir örnek üzerinden konuşmak istedim. Yani öğrencilere dediğim gibi ben puan vermiyorum mesela bu dönem alıştırmalarda. O yüzden isterseniz ChatGPT kullanın, isterseniz kendiniz yapın, isterseniz hiç yapmayın. Yani bu beni etkileyen bir şey değil. Buradan bir şey kazanırsanız siz kazanacaksınız, kazanmazsanız siz kazanmayacaksınız. O yüzden hani paşa gönlünüz bilir, nasıl yapmak istiyorsanız öyle yapın. Ben sadece hani kendimce fikrimi paylaşmak istedim. Bu ChatGPT'ye çok fazla yaslanırsanız burada zamanında kazanmanız gereken bir takım kritik nitelikleri kazanmaktan bunu kaybedebilirsiniz. Yani bunu kazanmadan geçebilirsiniz. Bu da size döner. Yani dediğim gibi mezun olduğunuz zaman, bir yerde çalışacağınız zaman siz bu sürece ne katkı yapabileceksiniz? Özür dilerim, ne katkı yapacaksınız? Ve bu katkıyı yapabilecek misiniz? O yapabilecek noktaya da geldiniz mi? Onları da birazcık akılda bulundurmaya gerek var diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.